Arkadaşlar, bugün sizlerle İskenderun Demir Çelik ve Ereğli Demir Çelik hisselerini analiz edeceğim. Tamamen bilgi amaçlıdır. Alsat tut tavsiyesi içermez. Büyük demir çelik hisselerin en büyük demir çelik hisseleri bilançolarını açıkladı ve detaylı bir şekilde analiz edelim. Zaten gözle gördüğünüz kadarıyla son çeyrekte ciddi bir fark yarattıklarını her yerde de görmüşsünüzdür. Ama ciddi bir yapalım. Burada arkadaşlar özellikle hangisinin daha potansiyelli, daha iştahlı olduğunu biraz daha size küçük bir analizle anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Lütfen sayfamı abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Eğer videolarımı beğeniyorsanız destek olmak amacıyla beğeni ve abone ol tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen analize başlıyorum arkadaşlar. Katılım endeksi, aynı zamanda temettü veren hisselerimiz. Bunlar gözde hisselerimizden birileri ve bilançoyu açıkladılar. Şimdi arkadaşlar özet gelir tablosunda satışlara baktığımızda 62 milyarlık satıştan 88 milyarlık satışa yükselmişiz. %43'lük satışımız artmış. Yani pazarımızı geçen yıllara göre %43 arttırmışız. Ama karımız geçen yıla göre %32 azalmış. 4.6 milyar. Bu tabii ki kötü bir şey. Enflasyonun %64 olduğu yerde dönem karımızın geçen yıla göre azalması iyi bir durum değil. Zaten şurada çeyreklik karlara baktığımızda sektör kötüydü. Son çeyrek, bakın son çeyrekte 6.181 milyarlık karla ciddi bir fark koyuyor arkadaşlar. Öz kaynağa baktığımızda öz kaynağı yıllık olarak bakacağım arkadaşlar. 3 aylık olarak bakmayacağım. Geçen yıla kadar ne kadar artmış? Enflasyon üzerinde artmış mı? Son 3 aya baktığımızda borçluluk azaldığını görüyoruz. 13 milyardan 12 milyara düşmüş. Bu özet bilançomuz arkadaşlar. Burada piyasa değeri 119 milyar, öz kaynağımız 86 milyar. Öz kaynak 119 milyarlık piyasa değerine 4 milyarlık net dönem karı çok da iyi değil. Yani bunun 20-25 milyar gibi rakamlarda olması lazım arkadaşlar. Ama piyasa kendini toparlamaya başlıyor arkadaşlar.
Genel anlamda baktığımızda piyasanın işte kendini toparladığını görüyoruz. Hemen arkadaşlar uzatmadan şöyle bakmamız gereken yerlere bakıyoruz arkadaşlar. Bilançosuna geldiğimizde arkadaşlar bilançosu burada dönem varlıklar. Hemen bakalım, dönem varlıklar 57 milyar. Bu dönem varlıklar arkadaşlar bir yıldan kısa vadede elimize nakit olarak döndürebileceğimiz varlıklar. İçerisinde bunlar yazıyor arkadaşlar. Bir de kısa vadeli yükümlülüklerimiz. Bakın 37 milyar kısa vadeli yükümlülüğümüz var. 57 milyarda nakite çevirebileceğimiz paramız var. Zaten bunu cari oran diyoruz. 1,5 üzerinde 2-1,5 arasında olmasını istiyoruz. İdeal bir oranda gözüküyor arkadaşlar. Bilançosuna baktığımızda öz kaynağa bakmak istiyorum arkadaşlar. 2012'de 12. ayda 51 milyar öz kaynağımız 86 milyar öz kaynağa ulaşmış arkadaşlar. Yani enflasyon oranında biz bunu hesapladığımızda hemen 2 saniyenizi bekleyeceğim arkadaşlar. %59'luk öz kaynağı artışlığı olur. Yine baktığımızda arkadaşlar bir yılda öz kaynağımızı %59 arttırmışız. Enflasyon bazında bakarsak reel anlamda artıramamışız olarak gözükür. Ama sektörün bu yıl kötü olmasına rağmen fena değil arkadaşlar. Burada güncellenmemiş yabancı para pozisyonunu da güncellenince bakarız arkadaşlar. Hemen gelir tablosunda şöyle bakabileceğimiz bir şeyler var mı arkadaşlar? Gelir tablosunu geçeyim. Hemen nakit akım tablosuna geliyorum arkadaşlar. Nakit akım tablosu önemli arkadaşlar. 3 kalemde bakıyoruz. İşletme faaliyetleri, yatırım faaliyetleri, bir de işte finansal durum faaliyetlerine bakıyoruz. Burada işletme faaliyetlerinin nakit akışları. Burada dönem karımız 4.6 milyarsa işletme faaliyetlerinden 13 milyar nakit üretmişiz. Bu çok iyi bir şey arkadaşlar. Bu aklınızda kalsın. Her zaman şuradaki rakamın buraya eşit veya yüksek olmasını bekleriz. Bunları detaylı bir şekilde ben anlatıyorum ama burada öğrenmenize gerek yok. Sadece bunun yüksek olmasını gerektiğini bilin. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Burada yatırım faaliyetleri. Burada şirketin yatırım faaliyetlerinden kaynaklanan nakit akışlarına bakıyoruz. Buraya baktığımızda maddi olan veya Alımlarından kaynaklanan nakit çıkışları. Yani 9 milyarlık bir maddi olan veya olmayan bir nakit çıkışı olmuş. Yani şirket yatırım yapmış. Bu kadarlık yatırım yapmış. Bu da iyi bir şey arkadaşlar. Bakın geçen yıl 3 milyarlık yaptığı yatırımı şimdi 9 milyara çıkarmış arkadaşlar. Yani 3 kat daha fazla yatırım yaptığını bize söylüyor arkadaşlar. Yatırımlarını arttırdığını görüyoruz. Hemen buraya geldiğimizde arkadaşlar finansman faaliyetlerinden nakit çıkışlarına baktığımızda 17 milyarlık bir borçlanma yapılmış arkadaşlar. Yani borçlanarak kasaya 17 milyarlık para girmiş. 13 milyarda borç ödenmiş arkadaşlar. Temettü ödememişler. Bu şekilde baktığımızda 17 milyar borç, 10 milyar %70'lik bir borçlanma artışı olmuş. Çok da ciddi bir rakam gibi gözükmüyor arkadaşlar. Aynı zamanda yatırımlarını arttırdıkları için borçlanmanın hani daha detaylı bunlar bakılabilir ama genel yorum olarak baktığımızda İsdemir'in arkadaşlar bu şekilde özetleyelim. Hemen göz ucuyla baktığımızda haftalık grafikte bakıyorum. Bu uzun vadeli bir bakış açısıdır. Haftalık grafiğe baktığımızda arkadaşlar 2020 Temmuz ayından beri yükselen kanal desteğine tutunmuş arkadaşlar ve düşeni kırmış. Şöyle bakarsanız MACD al pozisyonunda sıfır bölgesinin üzerinde. Hacmine bakarsak arkadaşlar merdiven hacim dediğimiz şekilde hacme merdiven hacim oluşmuş durumda. Burada son haftanın hacmi önemli. Burada şu şekilde merdiven hacim devam edecek mi? Bakalım arkadaşlar. Ama güzel bilançonun bu desteğe yakın seviyede gelmesi, hacimin girmesi, MACD'nin al vermesi olumlu gözüküyor. Hem temel hem teknik analizde hızlı bir şekilde inceledik. Dilerseniz Ereğli Demir Çelik'i incelemeye başlayalım. Demir Çelik hissesine geldiğimizde yine katılım endeksi bu dönem yine temettü vermedi ama temettücüler için merakla beklenen bir hisseydi. Bilançoyu açıkladılar. Hemen hemen aynı şekilde İsdemir Çelik incelediğimiz gibi inceliyoruz arkadaşlar. Baktığımızda satışlar %16 artmış. İsdemir'e baktığımızda %46 artmıştı. Yani pazar payını Ereğli Demir'e göre daha fazla yükseltti demek. Yani %46 onlar satışını fazla arttırırken Ereğli Demir Çelik %16 arttırmış. Tabi bu Ereğli Demir Çelik'in daha büyük bir firma olduğundan dolayı normal karşılanabilir mi bilmiyorum ama şöyle %46'lık 16, yani pazar payını İsdemir daha fazla almaya başlamış arkadaşlar. Net dönem karı yine aynı şekilde son dönemde 7.9 milyarlık karla farkını ortaya koymuş. İlerleyen dönemlerde daha fazla karın gelmesini umarız. Umarız ki böyle devam eder. Ederse de yatırımcılar sevinir arkadaşlar. Baktığımızda çeyreklik FAVÖK'lerde artışı görüyoruz. Hemen burada piyasa değerine bakalım. 168 milyar piyasa değeri var. 186 milyar öz kaynağı var arkadaşlar. Bakın piyasa değeri 168 milyarken öz kaynağı 186 milyar. Öz kaynağı piyasa değerinden daha fazla. Yani bu öz kaynağı burada en azından bizim toplam bir yılda 20-30 milyar gibi bir kar görmemiz gerekiyordu. Tabii piyasa sektör kötü olduğu için bunlar da nasibini aldılar arkadaşlar. Dilerseniz hemen biraz önceki gibi İsdemir'e baktığımız gibi bakalım. Burada arkadaşlar dönem varlıklar neydi? Bir yıldan kısa vadede nakite çevirdiğimiz varlıklarımızdı. 134 milyar bir yıldan daha kısa sürede nakite çevirebildiğimiz paramız vardı. Şimdi bir yıldan daha kısa sürede çevirebildiğimiz paramız bir de borcumuz oluyor. O borcumuz da kısa vadeli yükümlülükler arkadaşlar. Kısa vadeli yükümlülüklerde 89 milyar. Bakın 89 milyara 134 milyar. Buna biz cari oran diyoruz. Dediğim gibi 1,5 ile 2 arasında olması iyidir. Tabi sektörüne göre değişebilir ama ideal oran 1,5-2 arası olarak yorumlanır. Buraya baktığımızda da hemen özet raporda şurada cari oran bakalım 1.51 güzel şirket, cari oranı iyi diyebiliriz arkadaşlar. Hemen nakit akım tablosuna bakıyorduk arkadaşlar. Nakit üretme gücüne bakıyoruz. Bakın 4 milyar kâra 13 milyar nakit üretmiş. Çok iyi. Nakit üretmede sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen ne yapıyorduk? Yatırım yapmış mı? Yatırımlarına bakıyordum arkadaşlar. Burada maddi ve maddi olmayan duran varlık alımlarından kaynaklanan nakit çıkışları 23 milyarlık bir nakit çıkışı olmuş. Geçen yıl bu dönemde 11 milyarlık nakit çıkışı olmuş. Yani %100 yatırımlarını arttırmışlar arkadaşlar. Burada mesela şunlarda nakit girişleri ne demek? Bir şey maddi veya maddi olmayan duran varlık sattıysak bu kadar, yani ciddi bir satış olmamış arkadaşlar. Ereğli gibi için önemli değil. Yatırımlarını arttırmaya devam etmişler arkadaşlar.
Önemli kalemlerimizden birisi burası arkadaşlar. Burada 15 milyarlık bir nakit akışının olduğunu görüyoruz. Buraya baktığımızda arkadaşlar dikkatle bakın, borçlanmadan kaynaklanan nakit girişleri. Yani şirket 43 milyarlık bir borç almış arkadaşlar. Bakın bu geçen yıl 22 milyarmış arkadaşlar. Geçen yıldan bu yıla 43 milyar, neredeyse %100'lük bir artış olmuş. Bu İsdemir'de %70'ti. İsdemir'de yatırımlar da 3 kat artmıştı. Ama burada yatırımlara istinaden borç daha fazla, borçlanma daha fazla olmuş arkadaşlar. Burada borç ödemelerine 26 milyar da borç ödenmiş arkadaşlar. 43 milyar borç edilmiş. Yani burada borçlanmada biraz dikkat etmemiz gerekebilir arkadaşlar. Dediğim gibi bu sadece görsel bir analizdir arkadaşlar. Hemen sizlere teknik analize göstermek istiyorum arkadaşlar. Ereğli Demir Çelik'in grafiğine baktığımızda yine aynı şekilde haftalık grafiğine bakıyorum. Ve haftalık grafikte baktığımızda yükselen kanal desteğin üzerinde devam ediyor. 2020 Ağustos'tan itibaren yükselen kanalın üstünde devam ediyor arkadaşlar. Düşeni yine aynı şekilde kırmış. İsdemir gibi. Baktığımızda grafikler benzer bir şekilde ilerliyor. Aynı sektörde olduğu için, aynı beklentide olduğu için. Ama ben genel anlamda temel ve teknikte baktığımda İsdemir biraz daha bana cazip geldi arkadaşlar. Tabii bu benim tercihimdir. Siz kendiniz de araştırmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen videoları beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.